Merhaba, adım Ali Ercümend Onur. Zekeriyaköy RE/MAX Ahenk Ofisi'nde gayrimenkul danışmanıyım. dört yıllık RE/MAX'liyim. Bugün size yeni nesil bir hizmetten bahsetmek istiyorum. Nedir bu yeni nesil hizmet? Oturduğunuz yerden size zaman kazandıran, inovatif çözümler sunan, işinizi kolaylaştıran bir sistem. Bu hizmetin içinde neler mi var? Videolu portföyler, drone çekimleri, üç yüz altmış derece sanal turlar ve dijital imzalar var. Gelin size yaşadığım bir deneyimden bahsedeyim. Uzmanlık bölgemde uzun zamandır takip ettiğim bir müşteriden nihayetinde bir randevu aldım. Çok zorlu bir müşteri olduğunu da biliyordum. Sunum dosyamı hazırladım. Yeni nesil hizmet araçlarımla birlikte kendisini ziyaret ettim. Kısa bir sunum sonrasında yaptığım pazarlama planını ve hizmet araçlarımı kendisine gösterdikten sonra çok kolay bir şekilde ikna ettim ve yetki belgemi aldım. İkinci randevumu hızlıca aldım. Portföyümün video çekimlerini, sanal turunu ve drone çekimlerini tamamladım. Yeni nesil hizmet araçlarının gücüyle çok kısa sürede sattım. Yaşam boyu değer ve yeni nesil hizmet RE/MAX'te.